Herkese merhaba, ben Ayhan Çakan. Arkadaşlar, Amazon Seller hesabımıza manuel olaraktan bahsediyorum. Manuel olarak ürün yüklerken dikkat etmemiz gereken konulardan bahsedeceğim. Şimdi birinci konu, satacağımız ürünü Amazon'da ya da başka bir yerde bulursanız tekrar Amazon'da test etmeniz gerek. O ürün Amazon'da var mı yok mu? Ticari marka mı değil mi? Ticari markaysa bunu test etmeniz gerek. Yani ticari sitesinde test etmeniz gerek. Ticari markaysa kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ederim. Örnek vereyim. Mesela bu ürün Amazon'un kendi ürünüdür. Bu ürünü satması, sat, satarsanız başınız belaya girer. Bu işin gerçeği yani. Amazon sizin satmanıza izin vermez. Kendi ürünü olduğu için. Çünkü ticari bir markadır. Ee, bunu dikkat etmeniz gerek. Mesela bir de en çok hangi ürünleri satmanız gerekirken onu da bahsedeceğim. Ee, mesela bestseller ürünleri e, daha çok satılıyor. Bestseller ürünleri e, satmanızı tavsiye ederim ama ticari marka olduğunu kesinlikle test etmeniz gerek. E, son zamanlarda Amazon fiyatlandırma hatasından dolayı suspend olan hesaplar var. Şimdi bunun neden oluyor onu da bahsedeyim. Şimdi diyelim ürünümüz bu. Biz bu ürünü bulduk. Bu ürün ticari marka değildir diye test ettik. Örnek veriyorum bunu. Zaten ticari markadır. Diyelim ticari marka değil. İşte biz bu ürünü satacağız. Manuel olarak Amazon hesabımıza yükleyeceğiz. Şimdi oraya gelelim. A S I N numarasını alıp kopyalıyoruz. Ürünün A S I N numarasını aldık. Buradan hemen tek olarak, yani manuel olarak yükleyeceğimiz için buradan hemen tıklayarak buraya geliyoruz. Burada aratıyoruz ürünü. Ürün bu şekilde, işte hani herhangi bir pazarda diyelim işte Meksika'ya farklı herhangi bir pazarda satıyorsanız. Şimdi e, burada e, şimdi izin vermiyor bu üründe. E, başka bir ürün deneyeceğim. Bu üründe tekrar e, söyleyeyim, bazı ürünlerde onayı istiyorlar. Her üründe değil de bazı ürünlerde onayı istiyor. Başka bir ürün deneyeceğim. Şimdi ne yaptık? Amazon'da ürünümüzü bulduk, satacağımız ürünü bulduk, test ettik, ticari marka değildir diye. Ondan sonra bu ürünü satmaya karar verdik. Ürünümüzü arattık. Burada yeni ürün diye ondan sonra devam ettik. Burada e, hemen buraya, bu kısma geldik. Bu kısımda da e, fiyatımızı giriyoruz. Mesela örnek vereyim.
Fiyat bu şekilde üç bin dolar diyelim. Fiyatımıza hani ne fiyat giriyorsanız girmen burada giriyor, giriyorsunuz. Tabii ki kar marjını hesaplayarak ona göre giriyorsunuz. Ondan sonra burada Scott diyor. Scott herhangi bir isim girmeniz gerek, fark etmiyor. Rastgele bir isim yazmanız gerekiyor. İşte atıyorum ya da burada herhangi bir isim yazmanız gerek. Yani ürün listelediğiniz zaman listedeki ki sizin listedeki stok ismi. Burada e, aynı şekilde gene yeni ürün diyoruz. Miktar diyoruz. Miktar diyelim yirmi tane. Burada e, Amazon mu gönderiyor, gönderiyorsa siz mi gönderiyorsunuz? Biz kendimiz gönderiyoruz diye e, bu eşeği kendim göndereceğim diye bu yukarıdaki işareti e, işaretliyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Mesela fiyatlandırma hatasından dolayı e, hesapları suspend oluyor ya. Örnek veriyorum, bu ürünün fiyatı Amazon'da üç bin üç bin dolar. Siz herhangi pazarda, hangi pazarda satıyorsanız fark etmiyor. Şu dönem için diyorum, bu virüsten dolayı Amazon e, fiyat fiyat politikaları çok önem verdiğini biliyorum ve bundan dolayı da birçok hesapları suspend olduğunu da biliyorum. E, şimdi burada böyle bir önerim var size. E, burada ürün fiyatı işte Amazon nokta com'da diyelim. Yani üç bin dolar mı? Yani bunu yüksek üründür de ben ucuz üründen bahsedeyim. Diyelim bu ürünün fiyatı Amazon'da yirmi dolar. Ama siz Meksika'da ya da başka bir ülkede satıyorsunuz. Oranın doları hesaplayarak Amazon nokta com'daki fiyatıyla aynı girin. Aynı girin. Ondan sonra kargo ücretiniz girin. Yani burada mesela örnek veriyorum, kargo ücretiniz yüksek tutun. otuz dolar, yirmi dolar, kırk dolar gibi kargo ücretiniz yüksek tutun. Ürün fiyatı Amazon nokta com'da neyse burada da aynı şekilde girin, örnek veriyorum. Hangi pazarsa ona göre hesaplamanız gerek ve oranın parasına göre fiyat girmeniz gerek. Ee, kargo ücretiniz var olsun. Standart kargo ücretiniz işte dediğim gibi yüksek bir şekilde girin ki fiyattan değil kargodan kazanacaksınız. Ee, bu ne demek? Bunu niye söylüyorum? Çünkü standart kargo kargoları ücretsiz olanlar işte Amazon'da yirmi dolarsa adam Meksika ya da Kanada ya da başka bir yerde Amerikan dolarıyla kırk dolara elli dolara satışa sunduğu zaman ya da otuz dolara dahil öyle hatalar veriyorlar. Mesela yirmi dolarsa otuz beş dolara sattığı zamanlar Amazon fiyat hatasından dolayı ürünü listeden kaldırır ve bir iki defa bir iki üründe öyle oldu mu hesabınız devre dışı bırakabiliyor.
Bu da Amazon son zamanda bu e, virüsten dolayı işte milleti dolandırmasınlar, işte millette fazla para almasınlar o mantığıyla e, öyle bir politika yürütüyor. E, politikada aynı dediğim gibi şu şekilde yaparsanız sıkıntı olmaz. E, Amazon nokta com'daki fiyatı neyse satacağınız pazardaki aynı fiyata girin. Ama kargo, kargonuz ücretsiz olmasın, ücretli olsun ve ücretiniz de yüksek olsun. Bu şekilde hata olmaz, kargoda kazanmış olursunuz. Ee, ikinci konuya geleyim. Burada mesela miktar yirmi dedik ya. İşte atıyorum belki müşteri bu ürünü yirmi tanesi de sizden alır ve size iade de edebilir ya da kötü bir amacı varsa ürünleri alır, bozar ya da bir satıcıysa, sizin bir rakibinizse alır ürünleri bozar, tekrar size iade eder. Ama bu şekilde de e, satıcı da kabul etmeyebilir. E, ürün kontrol ederse mal şeyde Amazon deposunda öyle bir sorunlar da olabilir. E, ama Amazon da size ücret keser, mecbur müşterinize verir. Bu ürünlerle böyle bir sıkıntı yaşamamak için bu tür şeylerle şurada görünüm kısmını hemen açın. Alt kısmına gelin. Miktar yirmi yazdık. Ee, bunu e, neredeydi? Şu yukarıda bazı ürünleri aşağıda gösteriliyor. Aşağıda çıkıyor. Ee, bazıları da gördüğünüz gibi yukarıda yazıyor. Maksimum sipariş, yani bir müşteri sizden en az, yani en yüksek kaç tane alabilir? Mesela siz yirmi stokunuzda yirmi tane var ya, müşteri bir anda yirmi tane de seçebilir. Ve bu böyle bir sıkıntısı yaşatırabilir. Yani e, müşteri olmayabilir. Mesela rakibiniz olabilir. Bu genellikle F B A'ler bu konularda on, real arbitraj yapanlar, online arbitraj yapanlar bu tür şeyler, sıkıntıları çok yaşıyorlar. O yüzden burada da bunda dropshipping olarak bizim de bu konularda dikkat etmemiz gerekiyor. Burada mesela biz stoka yirmi tane girmişiz. Bir müşteri en fazla bizde kaç tane alsın? En fazla diyelim iki tane ya da üç tane veya da bir tane. Ne girerseniz müşteri sadece on, mesela örnek veriyorum iki tane giriyorum ama benim stokumda yirmi tane var. O müşteri sadece iki tane sipariş edebilir. Ee, onun fazlasıyla sipariş edemez. Ee, ve bu şekilde de e, yani bir iki üründen bir şey kaybedemeyiz. Ama diyelim yirmi tane yüz tane stoğunuz varsa e, öyle kötü amacıyla bunu davranırsa, bu şekilde yaparsalar gerçekten de zarar edersiniz. Bunu dikkat etmeniz gerek. Kesinlikle tavsiye ederim. iki, üç yani buradan yüksek girmemeniz gerek. E, çünkü dediğim şekilde genel olarak bunun F B A e, yapanlar F B A kendi ürünleri değil de yani aynı üründe dört beş satıcı olanlar, real arbitraj yapanlarını bu tür konuları, bu tür sıkıntıları çok yaşadığını da biliyorum. Ee, onun için de dropshipping olarak, dropshippingçi olarak da bizim de bunlara dikkat etmemiz gerek. Ee, maksimum fiyatları yüksek değil.
Ee, mesela bir de yüksek bu şekilde de var. Mesela adam diyelim bizim maksimum fiyatımız şey stoğumuz yüz tane ise, yirmi tane ise, elli tane ise müşteri mesela bunları alıp bir yerden iptal ederse de Amazon da dahil buna dikkat ediyor. Ee, bu kadar sipariş ettikten sonra neden iptal ettiriyor? Ee, ya da e, ne bileyim yani her bu konularda çok sıkıntıları var olduğunu biliyorum. O yüzden e, maksimum sipariş miktarı fazla yüksek girmeyin. E, bunu işte stoğa yirmi tane girmişsek buraya beş, iki, üç girmenizi tavsiye ederim. Buna dikkat edersen iyi olur. Ondan sonra ne, ne dedik? Ee, baştan fiyat yüksek girmeyin. Çünkü Amazon fiyat politikasını bugünlerde çok önem verdiğini biliyorum ve fiyat politikasından dolayı, fiyat hatasından dolayı birçok hesaplarda kapandığını biliyorum. Ee, hesapları kapanmaların nedeni işte Amazon nokta com'da fiyatı e, yirmi dolarsa sen elli dolar sattığın için Amazon'a direkt uyarı gidiyor, yüksek fiyatta satıyor diye. Amazon da bunu inceliyor ve devre dışı bırakıyor. Birçok ürünü devre dışı bıraktıktan sonra hesabınız da devre dışı bırakılıyor. O yüzden e, hani kargo ücretiniz ücretsiz olmasın, ücreti olsun, otuz kırk dolar olsun ama fiyatınız e, aynı olsun. Kargoda kazanmış olursunuz. Kargo ücretiniz olduğu sürece, aynı fiyatı girdiğim sürece Amazon'da genel fazla e, fiyat hatasını vermediğini de biliyorum. O yüzden buna dikkat edin. Bu şekilde e, bu işi yapın. Son zamanlardan bahsediyorum. Son zamanlarda Amazon fiyat hatasından dolayı hesapları suspend ediyor. Eskiden böyle bir şey yoktu ama son zamanlarda öyle bir şey var. O yüzden bu videoyu bu, bunun için çektim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.